Dostlar öncelikle şunu ekleyeyim, çok özür dileyerek bu bölüme başlıyorum. Çünkü yaklaşık on gündür e, video paylaşamıyorum. İnanın biraz e, telaşeler var başımda. Yorumlarda soran olursa onlara da mutlaka izah ederim, durumlardan bahsederim. Ama telaşeyi azalttıkça yine günübirlik, üç güne bir, haftada birkaç videoyla sizlerle devam edeceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, TORKCC'de yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ee, şimdi kapak resminde gördüğünüz gibi yeni motosikletimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ama onu göstermeden önce şunu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi Cheetah yüz R Gold e, siyah rengi bir sürü ekstrasıyla, e, değişen jantlarıyla, çamurluklarıyla, gördüğünüz gibi koruma demiriyle, işte manetleriyle, gösterge paneliyle, üstündeki şuradaki far şapkasıyla, bunların hepsi ekstra. Tüm iç bakımıyla, değişen sıfırıyla, değişen deposuyla arkadaşlar, arkası çanta demiriyle, çantasıyla bunu komple artık satmış oluyoruz arkadaşlar. Kime sattık? Bunu sevdiğim bir arkadaşıma sattım arkadaşlar. Hem de gözümün önünde gerçekten bunun akü beslemeli sistemini bile akü beslemesi sisteme çevirdik. Onu yorumlarda merak edenler sorabilir dostlar. Yani aküsüz bile gidebilen bir şekle getirmiştik. İlk çalıştırmalar için akü sadece şu anda işlem yapıyor. Ama dostlar yapılan işlemlerin hepsinde bir bir e, sattığım arkadaşım da şahit olduğu için konuya hakim gayet. Şunu da ekleyelim, çok özleyeceğiz dostlar. Gerçekten güzel uzun süre bize hizmet etti. Motosikletim benimle güzel bir iş arkadaşlığı yaptı dostlar. Çok memnundum. Şimdi bundan sonra da diğer arkadaşıma iş arkadaşlığı yapacak. Peki ben ne yaptım? Neye geçtim? Tabii ki onu da sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle tabii şöyle biraz daha ekstralardan bahsedeyim. Bakın mızrak jantlar, bu jantlar yoktu bunun üzerinde. Ve dubleks lastikler ve çelik siboplar arkadaşlar. Bunların hiçbirisi bu motosikletin üzerinde yoktu. Bu egzozu bile değişmişti. Sıfırıyla, orijinal parçalarıyla hepsini bir bir değiştirmeye çalışmıştır. Şöyle biraz dolanıyorum falan. Biraz da sizi merak ettiriyorum arkadaşlar. Hemen yeni motosiklete geçeceğim. O da burada park halinde şu anda. Geçmeden önce biraz daha anılarımızdan bahsedeyim. Kışın bile çok böyle iki karış karda da bindiğim oldu. Bunun bazı videolarda, fotoğraflarda siz de gördünüz. Hatta yanında da arkadaşım vardı zaten. Onun motosikleti de yarıya dayanıklıydı. O Vulture kullanıyordu. Vulture'unu elden çıkarttı. Vulture'u çok özlüyor ama şimdilik bununla idare edecek dostlar. İsterseniz şimdi geçelim benim yeni motosikletim neymiş? Onu sizlere bir paylaşayım dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi C G elli Pro'ya geçtik dostlar. Şimdi bu C G elli Pro nedir, ne değildir? Hepsini ayrıntılarla, yer yer videolarla sizlerle paylaşacağım. İsterseniz kamerayı alayım ve sizlere şöyle yakından göstermeye bir çalışayım. Bu C G elli Pro diğer C G Cheetah yüz R'la farkları var arkadaşlar. Ee, ne gibi farklar var? Renkler güncellenmiş ama sinyaller falan şöyle gördüğünüz gibi biz de diğerinde aynılarını kullanıyorduk. Bu sinyal tasarımları hani benim hoşuma gidiyor, aydınlatma olarak karşıdan görünme açısından çok güzel. Ama e, tabii ki bunlar biraz geride kalan modeller diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda yani güncel mi? Değil arkadaşlar. Biraz geride kalan e, sinyal modelleri diyebiliriz. Şu an plakamız vesaire yok. Plakamızı da birkaç güne çıkartırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu diğer taraftan da göstermeye kalkarsak eğer şu bölümü bir göstermeye çalışayım size. Ama ne yapacağız? Bunda bazı değişiklikler olacak. Bazı verdikleri kitler var. O kitleri değiştireceğiz. O kitleri de ayrıca bu video içerisinde hemen göstereceğim dostlar. İstersen şöyle bu haliyle, bu şekliyle motosikletin şöyle motor kısmını falan size iyice göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi çok küçük bir manifold var arkadaşlar. Bu da hiç benzin almıyor. Gerçekten çalışmadan buralara kadar geldi bu bahçeye. Bu çalışmadan <laughs> geldi arkadaşlar. Çok ilginç bir durumda oldu. Sıfır motor aldık. elli C C iken hiçbir hizmet yapmıyor gerçekten. Öyle bir durum var. E, rengi güzel, mat kırmızı, beyaz. Bu şekilde benim hoşuma gitti. Ondan sonra nasıl gösterebilirim? Şöyle e, bu farla bu gösterge panelinin dışı gördüğünüz gibi siyah. Bunlar diğerinde gold'tu. Gold'a alışmıştık biz. Öyle çok güzeldi. Bunda da biraz alışma sürecimiz olacak. Hatta gösterge paneli bile biraz eski şeylerden kalmış arkadaşlar. Eski versiyonlardan kalmış gibi. Çünkü ışığı, durun bakalım nasıl gösterebiliriz. Işığını falan akşam göstermeye çalışıyorum. Şu an ışık belli değil ama gösterge panelini bu şekilde size göstereyim. Şu an altı kilometrede gördüğünüz gibi altı kilometre boyunca bunu itekleyerek geldik. İki motor takviye birbirimizi çekerek, itekleyerek bu şekilde geldik arkadaşlar. Şimdilik motosikletimizi bu şekilde göstereyim. Bana verilen kitleri vesaire hepsini bu video içerisinde size tekrar motosiklet bölümünü göstereyim. Onlar da evdeydi. Bir masada açayım. Güzelce onlara da sizin için çekim yapayım. Sonra ustamıza gidelim. Onları buraya montaj edelim. Montajından sonraki haliyle de tekrar uzun bir şekilde sizlere anlatmaya çalışayım. Tekerlekleri ayrıca şöyle göstereyim. iki elli on sekiz. Bizim diğerinde iki elli on yedi idi dostlar.
Ee, bunda tabii ki dubleks tekerler yok. Diğerlerinde dubleks lastikler var. İşte çelik siboplar var. Bunda o şekilde ekstralar yok. Mızrak jantlar var. Çok yakışıklıydı ondaki. Bunda da üç sıfır on sekiz diye geçiyor arkadaşlar. Arka tekerleğin lastiğin ebatları diye söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde örnek vermiş olalım. Sizce nasıl olmuş yeni motosiklet seçimimiz? Dostlar şimdi şöyle bir durum var. Biz C G modellerini neden tercih ediyoruz? Biliyorsunuz ki parça açısından, bekletmemek açısından bizi tamirat, parça olanağı açısından çok güzel bir şekilde hızlı çözümlere ulaştığımız için arkadaşlar. Yeri geliyor pahalı buluyoruz, yeri geliyor uygun fiyatlara buluyoruz ama sonuçta bulunabiliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya bütün çok kilometre yapan arkadaşlara da bu şekilde vitesli motosikletlerden tavsiye ederiz. Bütçesine uygun olanları tercih etmeleri mantıklı oluyor. Scooter tarzında da birçok motorcu arkadaşımız var, kullanan dostlarımız var. Şimdi o çocuklarda görüyorum yerine göre parça bekliyor, bir arızasını haftalarca yaptıramıyorlar falan. Bakıyorum o şekilde sorunlar yaşadıkları için biz de bu şekilde piyasada parçalarını bulabileceğimiz motosikletleri seçmeye çalışıyoruz dostlar. Ee, size nasıl söyleyeyim, ben Kuba kullandım. Kuba çıta yüz artı tabii ki buna göre kalite bakımından bildiğim kadarıyla daha üstte kalıyor arkadaşlar. Zaten sıfırın yeni fiyatı falan on iki bayağı yüksek. E bu ona göre biraz da fiyat olarak cazip kaldığı için biraz daha kaytardıkları yerler vardır mutlaka. Bilmiyorum şu anda tam olarak da yine de bilen dostlarımızdan yorumları bekliyoruz. Sizin de kullandığınız bu şekilde vitesli motosikletler varsa yorumlarınızı mutlaka yazın dostlar. Video içeriğimize şimdi ustamıza geçelim ve tamiratla devam edelim. Şurayı komple malzemeleri göstereyim.
Karnını doyurdu mu? Karnını doyurdu mu?
Şu an değişiyor bakalım.
Ha. Lan niye bak?
Bayağı ses var. Şimdi ne yaptık dostlar? Bak taktık komple piston, silindir, işte karbüratör, neydi bunun adı da, manifold falan komple değişti. Bizim ustanın da gözü açık zaten, ne diyor, senin kullanacağın hiçbir şey yok orada falan. Neyse onu bıraktık. Ne yaptık? Şuraya getirdik. Şöyle ikisini de yan yana
Üzerindeki aküler iyi dede.
bu şekilde duruyorlar bakalım. Şimdi birini götürüp birini getirip falan bir devam edelim. Uygun yerlere geçeceğim zaten. Dostlar şimdi ustanın oradaki bölümü de küçük bir çekmeye çalıştım. Motosikletimizi şu anda C C değişikliğini yaptık gerçekten. İsterseniz kamerayı ben elime alayım ve her tarafını şöyle bir göstermeye çalışayım. Dostlar şimdi aslında biraz da ambalajları çekelim. Ee, şunu da hatırlatmaya çalışayım size. Bunun teknik özelliklerini, teknik verilerini, aldığımız sonuçları iki kişiyken, tek kişiyken ki tüm e, bize verdiği tepkileri hepsini sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Şu hissi tekrar bir beraberce görmüş olduk. Sinyallerimizde var mı? Yok, onlar da zaten yoktu başka. Hemen şuraya gelelim.
Arka lambamızın üzerinde de bir jelatinimiz var. Onu da almaya çalışalım. Bu da bayağı bir yapışmış mı? Tertemiz. Şimdi ne oldu? Birkaç gündür şöyle göstereyim koltuğumuzu vesaire. Biraz işlemler yaptık arkadaşlar. Hatta şunu da hazırlamıştım. Koltuğumuzun jelatinini de hep beraber şimdi sökelim diye düşündüm. Artık jelatinsiz ve kullanıma hazır bir şekilde olsun. Görüntüsü gayet bu şekilde. Çok da güzel görünüyor arkadaşlar. Çanta ile ilgili ayrı bir bölüm zaten yaparım ben. Ee, şimdi nelerden bahsedebilirim? Şu C C değişikliğinden sonraki görüntümüze bir bakalım arkadaşlar. Kornamızı da taktık. Renk uyumu gayet güzel oldu. Ee, bloğumuzun son hali bu şekilde. O kutudan çıkan tüm aparatları vesaire, karbüratör, işte silindir, piston ne yazıyorsa dostlar, hepsinin değişikliği yapıldıktan sonra gördüğünüz gibi son hali bu şekilde. Hani böyle nasıl diyeyim, arkaya hafiften ağırlık oldu veya iki kişi bindik falan, gücü tam yerine geldi motosikletin. Höykürüyor mu derler, böyle bir, bir anda tekere gelecek hareketler yapıyor arkadaşlar. Dikkat etmeye çalışıyorum ben de. Gördüğünüz gibi e, motosikletin özellikleriyle alakalı yeni bölümde birçok şey paylaşırım arkadaşlar. Her bölümde farklı bir e, özelliğini sizlerle mutlaka paylaşırım. Şu anda şöyle göstereyim, yüz yetmiş iki kilometredeyim arkadaşlar. Çok bir şey olmadı. Daha motor zaten rodajda. Her şeyle size göstermeye çalıştım. Merak eden tüm dostlarımız için. Ee, çalışmayan, hiç gitmeyen motor, inadıyla çalıştırmayan bir ustadan sonra kendi ustamıza götürdük. Dört dört çalışmaya başladı. İşlem değişikliğinden sonra iki kişiyle rodaj yapmaya çalışıyorum genelde. Dostlar, e, öyle de geliyor. Çok bir zaten iş için, çalışmak için şu anda kullanmadığım için kilometrede fazla ilerlemedi ama havalar da biraz daha fazla soğudu arkadaşlar. Bot mod şöyle komple giyinmiş olduk. Sorularınızı da aşağıda yorumlarda belirtirseniz e, ben de cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Tekrar TORKCC'de başka bölümlerde görüşürüz.